Şarkı tamam. Besteledim. De kimse söyleyemiyor. Ya belki de sorun bende. Ben beceremedim bu işi.
Tabii olabilir.
Aşk olsun ya. Şaka yapıyorsun.
Tabii şaka yapıyorum. Harika bir beste yaptığına eminim. Söylemi kısmına gelince de... Dur düşünürüz onu, buluruz birini elbet. E, gün doğmadan neler doğar değil mi? Ayrıca o kız bu yaptığına pişman olacak. Seninler de böyle ünlü bir besteci olunca... seninle çalışma fırsatını kaçırdığı için kafasını duvardan duvara vuracak. Bak görürsün.
Sağ ol ya. Ya sen burada olunca dertler o kadar da önemli değilmiş gibi oluyor.
E, değil çünkü. Ve beni boşuna buraya kadar yordun. Madem beni boşuna yordun, bana kahve ısmarlayacaksın. Çünkü bu içtiğim şey kahve falan değil.
Tamam, anlaştık. Şu yakında çok güzel bir yer var. Oraya gidelim ha?
Olur.
Her şey mükemmel olmalı. Hiçbir aksaklığa tahammülüm yok.
Merak etmeyin, Sitare Hanım gibi siz de memnun edeceğimize eminim.
Ay içim rahatladı. O kadar yoruldum ki koşturmaktan.
Süslemeler için katalogdan bir şeyler seçtiniz mi Yasemin Hanım?
Ee, seçenekleriniz çok geniş. Ama benim yine de karar veremediğim kalemler oldu.
Ben size yardımcı olayım. Şu nasıl sizce?
Ay yok, bu olmaz. Murat nefret eder maviden. Siz de bunu notlarınıza alın lütfen.
Bence bu çok güzel.
Ben mavi istemem ama. Ha?
Peki Mavi'nin bundan haberi var mı?
Bilmiyorum.
Bence bayağı yakıştı.
Tamam alalım peki. Ne kadar abla?
elli lira.
Teşekkürler.
Ee yeter ama. Eğlenmek istiyor musun, istemiyor musun?
Tamam istiyorum da ben ya böyle gün ortasında tatil yapmaya alışık değilim. İster istemez tedirgin oluyorum.
Vay.
Hı.
İyiymiş. İlk gün ortası tatilini benimle yapman da bana onur verdi açıkçası.
Bana da. Teşekkür ederim.
Çıkar bakalım.
Niye?
Özgür olabilmen için önce kelepçelerinden kurtulman lazım çünkü. Seni mecburiyetlere zincirleyen her şeyden, hepsinden.
Peki. Saati nasıl öğreneceğim?
Bir, bu bende kalacak ama sana geri vereceğim, merak etme.
Tamam.
Saati de güneşe bakarak öğrenirsin artık. E uzun zamandır ona da bakmamışsın. Belki benden bonus olsun sana.
Al bakalım. Gofret depresyona iyi gelir.
Bu çanta da dipsiz kuyu mübarek.
Ama ben sana söyledim. Seviyorum göçebe takılmayı. Böyle kafama estiğinde istediğim yere gitmeyi, istediğim şeyi yapmayı seviyorum. Bir de bu manzaraya karşı gofret yemeyi. Sen farkında değilsin galiba ama dünyanın en pahalı manzarasına bakıyoruz şu an. Al bakalım kibarcık.
Bu manzaraya da gofret yakışır diyorsun yani, öyle mi?
Gofret her şeye yakışır. Mucize gibi düşünebilirsin yani.
Bakalım.
<laughs> Ne oldu? Çocukken gofret de mi yemedin yoksa? Bak bu fenaymış işte.
Ne yapıyorsun lan?
Hayatta sana sunulan fırsatları değerlendirmezsen elinden alırlar.
Yani?
Yani yemeyenin malını yerler.
Peki. Peki öyle olsun. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Niye? Gofreti aldım diye mi?
<laughs> Hayır. kırk beş yıldır bu şehirdeyim. Hiç bu yüzünü görmemiştim.
İyiymiş.
İstanbul gerçekten dünyanın en güzel şehriymiş. Sağ ol. Sağ ol. Şu artık saate bakabilirim değil mi?
Ne oldu şimdi?
Hadi seni evine bırakayım. Yarın bugün iş var. Hı? Hadi.
Tamam. Kabul. Ama önce gofretini bitir.